Yukarıdaki bölme işlemlerine göre A'nın C türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? İki bölme işleminde de bölme işlemlerini sağlamalarını yapacağız. O halde A eşittir. Birinci bölme işleminde 5 ile B'yi çarptık. 5B kalanı ekledik. Artı 2. Diğer bölme işleminde B eşittir. 4 ile C'yi çarptık. 4C kalanı ekledik. Artı 1. B'nin 4C artı 1'e eşit olduğunu görüyoruz. B'nin bu değerini bu eşitlikte yerine yazacağız. A eşittir 5 çarpı B'nin yerine 4C artı 1 artı 2. 5'i dağıttığımızda A eşittir 20C artı 5 artı 2 artı 7 A'nın C türünden değeri olur. 3 basamaklı 3AB doğal sayısının 2 basamaklı AB doğal sayısına bölümünden elde edilen bölüm 17, kalan 12'dir. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Bölme işlemini yazalım. 3AB 3 basamaklı sayısını AB 2 basamaklı sayısına böldük. Bölüm 17, kalan da 12. Bölme işleminin sağlamasını yaparsak 3AB eşittir 17 ile AB 2 basamaklı sayısını çarptık. Kalanımızı da ekliyoruz. 12. 3AB sayısını şu şekilde çözümlüyoruz. 300 artı AB. Normalde şu şekilde genel olarak kullanıyoruz. 300 artı 10A artı B. Bu şekilde çözümlemek istemedik. Burada daha pratik bir yolumuz olacak. O yüzden bu şekilde çözümledik. 17 çarpı AB'de AB iki basamaklı sayısını çözümlemiyoruz. Evet, neden çözümlemedik? Burada AB, burada AB, ikisi de aynı olsun diye. Şimdi burada bir tane AB var. Bunu 17 tane AB'nin yanına gönderdiğimizde burası 16 tane AB iki basamaklı sayısı olur. 12 300'ün yanına gönderdik. 288 oldu. 288'i 16'ya bölelim. 28'in içinde 16 bir kere. 128'in içinde 16 tam 8 kere. O halde 18 eşittir AB oldu. Böylece AB iki basamaklı sayısının 18 olduğunu elde ettik. O halde A 1'dir. B de 8'dir. Bizden A artı B toplamı istendiği için 1 artı 8'den cevabımız 9 olur. X, Y, Z pozitif tam sayılar. Yukarıdaki bölme işlemlerine göre x'in 14 ile bölümünden kalan kaçtır? İki bölme işleminde de bölme işlemlerini sağlamalarını yapacağız. O halde birinci bölme işleminde x eşittir 7 ile y'yi çarptık. 7y artı kalanı ekledik 5. Diğer bölme işleminde y eşittir 4 ile z'yi çarptık 4z artı kalanımız 2.
Y'nin 4z artı 2'ye eşit olduğunu görüyoruz. Y'nin bu değerini bu eşitlikte y yerine yazalım. X eşittir 7 çarpı 4z artı 2 artı 5. 7'yi dağıttığımızda 28z artı 14 artı 5 artı 19 olur. Bize x'in 14 ile bölümünden kalan sorulduğu için 28'i şu şekilde yazacağız. X eşittir 14 çarpı 2z. 14 çarpı 2z'nin yeniden 28z yapacağına dikkat edelim. Artı 19. Buradaki 19'u da yine 14'e göre şu şekilde yazmak istiyoruz. A, B, C, D doğal sayıları için olduğuna göre A çarpı B çarpımının 6 ile bölümünden kalan kaçtır? Her iki bölme işleminde de bölme işlemlerini sağlamalarını yapacağız. Birinci bölme işleminde A eşittir 12 ile C'yi çarptık. 12C artı kalan artı 3. Diğer bölme işleminde B eşittir 30 ile D'yi çarptık. 30D artı kalan 7. A çarpı B çarpımı dendiğine göre A ile B'yi çarpalım. A çarpı B 12C artı 3 çarpı 30D artı 7. Dağılım özelliğini kullanacağız. Her terim birbiriyle çarpılacak. 12C çarpı 30D 360CD artı 12C ile 7'yi çarptık. 84C artı 3 ile 30D'yi çarptık. 90D ve son olarak 3 ile 7'yi çarptık. 21. Burada 360CD, 84C ve 90D. Üçü de 6'nın katı olduğu için 6 parantezine alabiliriz. Niye 6? 6 ile bölümünden kalanı aradığımız için. Burası 60CD artı 14C 90 olması için 15D. 21'i de şu şekilde düşüneceğiz. 18 artı 3 olarak. Neden? Onu da 18 6'nın yine parantezini alabileceğiz 6'nın katı olduğu için artı 3 diyoruz. Ve 6 çarpı 3'ün 18 olduğuna dikkat edelim. Artı 3 de parantezin dışında kalmış oldu. Böylece bu ifadeyi şöyle okuyabiliriz. Bunu bir bölme işleminin sağlaması biçiminde okuyalım. A çarpı B çarpımını 6'ya böldüğümüzde bölümün burası yani 60CD artı 14C artı 15D artı 3 ve 3'ün de kalan olduğunu söyleyebiliriz. O halde bu çarpımın 6 ile bölümünden kalan 3'tür.